Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz bu motosiklet Qj Srk 125R Süper Spor bir motosiklet ve gidonlar çok önde. Burada bir yakıt tankı ve sele, oturma selesi de burada. Şimdi birkaç gündür çalışıyorum. Evet, müsait ve güvenli bir alanda. Evet. Sürüş performansımla beraber bir de ne geliştiriyorum? Kol kaslarımı ve sırt kaslarımı. Sebebi ise söylediğim gibi bu gidonlar çok önde ve oturma kısmı çok geride. Ve ben hala nasıl oturacağımı çözemedim, bulamadım. Çok rahatsız edici. Özellikle erkekler için rahatsız edici. Kızlar belki oturma kısmında sıkıntı yaşamayabilir. Erkekler ne demek istediğimi çok iyi anlar. Şimdi şöyle bir şey var. Bu gidonlar yükseltilebilir mi? Evet, yükseltilebiliyor. Bunun araştırmasını yaptım. Burada 3 kısım var benim motosikletimde. Evet. Bu araya bir aparat konuyor ve gidonlar ortalama 5 santim, 6 santim kadar yükseltilebiliyor. Şimdi sayın ustalarım, Qj Srk 125R. Evet. Bu gidon nasıl yükseltilir? Bunun aparatı var mı? Evet, şurada bir bağlantı noktasını daha göstereyim. Evet. Burada bir bağlantı noktası. Evet, burada amortisörlere bağlı. Şurada amortisörlere bağlı. Şimdi aparatı koyacağız diyelim. Tamam, koyduk. Ama ne olacak? Havada kalmayacak mı? Yani bir bu kadar işte beyaz ya da siyah gri kadar bir aparat koyduk diyelim araya. Ne olacak? Bu yükselecek bu kadar. Bu kadar yükselecek. Nasıl vidalayacağız? Nasıl girecek araya? Evet. Gidon yükseltme. Çünkü gidonlar çok aşağıda. Mükemmel kol kası yaptım ve sırt kası yaptım. Herkese sevgiler.